Efe, Veysel, ne yemek istiyorsunuz?
Dondurma.
Abi size ne versin?
Ben şu anda çilekli dondurma seviyorum.
Efe sen?
Ben mavili istiyorum, mavili.
Mavili.
Evet.
Abi bize mavili dondurma getirir misin?
Tabii hemen, ne demek? Mavili dondurma.
Hadi. Veysel, abi sana dondurma getirecek.
Ben çilekli istiyorum.
Tamam, çilekli getirecek. Efe, sana ne getirsin?
Mavili istiyorum. Mavi.
Mavili sen de istiyorsun.
Kuş.
Veysel, sen dondurmayı nasıl yiyeceksin?
Ben çilekli olan seviyorum.
Nasıl yiyeceksin göster bana.
Ben böyle yiyeceğim.
Aa, dondurmamız geldi. Aa, dondurmamız geldi.
Free version for non-commercial use.
Teşekkür ettin mi abiye?
Hayır.
Şimdi tatlı getirirken teşekkür et, tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Evet, tatlılar da geldi.
Hop.
Fıstıklı baklavalar. Şöyle fıstıklı baklava harika şöyle. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Çocuklar afiyet olsun.
Abi. Ben de ben.
Hoppala. Güzel mi Efe? Güzel mi? Baklava yiyecek mi? Dondurma?
Bak,
Ye bakayım, nasıl yiyorsun bakayım. Aa, maşallah sana.
Ben yiyorum ha.
Sana da bakalım. Sana da maşallah. Şimdi baklava. Afiyet olsun.
Ben de.
Efe de baklava yiyecek. Aa, Efe sıkıldı baklavadan. Abi yesin, abi abi. Hop. Afiyet olsun.
Sana. Arkadaşlar. Geceden.
Arkadaşlara ne söylemek istersin?
Arkadaşlar bakın ben dondurma yiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Önce de mavili yiyor.
Efe de mavi dondurma yiyor.
Sen de ister misin dondurma?
Anne dondurma istemiyor. Bak baklavaların hepsini bitirdi.
Elim acıyor. Sen dondurmalı seviyor musun?
Aa, Efe'nin eli kirlemiş, annesi temizle.
Anne.
Aferin.
Anne. Sen dondurma seviyor musun?
Anne dondurma çok seviyormuş. Baklava çok seviyormuş. Sen seviyor musun?
Yersek hasta oluruz değil mi? Az yememiz lazım.
Sen de mi yiyeceksin?
Belki.
Ha? Bay bay arkadaşlar.
Efe arkadaşlara bay bay yap.
Kanalıma Bay bay. Kanalı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oyuncaklarla oynamayı unutmayın.
Tamam arkadaşlar.
Çıkmayı unutmayın, tamam mı?
Tamam. Efe arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük. Bir daha.
Ben de yapacağım.
Aferin.
Dondurması düşüyor.